Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Mateo T beş yüz akıllı saatin kurulumu nasıl yapılır? Kurulum yapmadan önce üç saat şarja takıyoruz. Ve daha sonra Fit Pro'yu indirip bizden istediği izinleri onaylıyoruz. Daha fazlayı tıkladık ve burada daha fazla özellik keşfetmek için cihazı bağlayı tıkladıktan sonra bizden istediği konumu açtık ve karşımıza çıkan Watch sekizi tıklıyoruz. Tamamlandı dedikten sonra artık saatimiz bağlı. Peki telefonumuzun sesini akıllı saatimize nasıl aktarabiliriz? Bluetooth menüsünü açtık. Saatimizin ismine tıkladıktan sonra eşleştir dedik. Artık bağlantı gerçekleştirildi. Bağlantıyı iptal etmek için tekrar bağlantıyı kes diyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.